Hızlı erişim özelliği nedir? Büyük bir sunum dosyası hazırlıyorsunuz ve bu sunum dosyasında siz gerekirse bazen animasyonlarla çalışabilirsiniz, şekiller ekleyebilirsiniz, ikonlar ekleyebilir. E, bu ikonların rengini, e, eklediğiniz çizgilerin kalınlığını ayarlayabilirsiniz. üç D grafikler, üç D, e, yazılar, animasyonlar hazırlayabilirsiniz. Smart Art şekiller ve tablolarla çalışabilirsiniz. Bütün bunları hazırladığınızda arkadaşlar, o durumda o zaman belki yüz kere, yüz elli kere, e, özelliklerle ilgili yukarıdaki, e, toolbar'a, yani seçenekler sekmesine, e, gidip orada araçları, e, kullanmanız gerekecek. Ve bu işlemi yüz kere yapmak size hem zaman kaybettirecek hem inanılmaz derecede yorucu olacak. Hem de mantığını anlamadığınızda da son derece zahmetli ve sıkıcı olacak arkadaşlar. Evet, e, yukarıda görmüş olduğunuz bir önceki animasyon sayfasında burada neredeyse birçok sekme, yani girişteki birçok sekmeden istifade ediyoruz. Aynı şekilde insert dediğimiz ekleye gelip buradan şekiller, simgeler, üç B modeller, smart art, grafik gibi birçok özelliği, e, sunumumuzun çalışma sayfamıza ekliyoruz. Sunumumuzun içine bunları eklerken buralara defalarca gidip gelmemiz gerekiyor. Ve geçiş, e, efektleri ekliyoruz arkadaşlar sayfalarımıza. Yine bunlar için yine, e, eklediğimiz şekillere animasyonlar ekliyoruz. Yine bunlar için defalarca gidip geliyoruz. Animasyon uzantısı ve gördüğünüz gibi slide gösterisi için sunumumu bir noktaya kadar getirdim. Şimdi neredeyim diye görmek istiyorum. İstersen baştan itibaren, e, izleyebilirim. İstersem yirmi beşinci e, slaytta kaldıysam yirmi beşinci slayttan itibaren yaptıklarımı görebilirim. Buradaki bütün özellikler için yukarıda slide göster- gösterisi bölümüne gitmek zorunda kalmıyoruz arkadaşlar. Buraya gelmek zorunda değiliz. Gördüğünüz gibi. Bizim onun için hızlı erişim, e, sekmesine ihtiyacımız var. Hızlı erişim sekmesi bizi bütün bu dertlerden kurtaracak. Kaydet özelliğinde altta gördüğünüz bu sekiz dokuz tane seçeneği istersek çok rahat bir şekilde bir yerde ekleyebilir. Şekil biçimlendirme, şekil dolgusu, şekil ana hattı, şekil efektleri, bunların hepsini yine bir yerde özelleştirebilir. View, görünüm, görünümdeki özellikleri, renkleri, gri tonlamaları, e, cetvel, kılavuz, e, kılavuz çizgileri, bunları istersek kolaylıkla erişebileceğimiz ve oluşturduğumuz setup, e, kendi hazırladığımız setup'ın içinde bunları listeleyebiliriz.